Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, sözlerimize başlarken Yüce Allah'a hamd ediyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selamla başlıyorum. Bugünkü sohbetimizde aileye Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisi olan ailedeki çocuklar. Evet, Rabbimizin bize verdiği, lütfettiği en güzel nimettir. Allah'ın Celle Celaluhu'nun bize aynı zamanda ecir ve sevap kazanmamız cihetiyle de Rabbim evladımızı bize ihsan ediyor. Dilediğine erkek, dilediğine kız veren, dilediğine vermeyen o. Hikmetinden sual edilmez. Rabbim Teala aileye çocuk vermişse çocuklarımıza karşı bizim hakikaten büyük sorumluluklarımız var, yükümlülüklerimiz var. Yani bizim aile, anne, babalar olarak çocuklarımıza yedirmemiz, içirmemiz, onlara yapacağımız bütün harcamalar ecir sevap olarak da hanemize yazılmaktadır. En büyük nimet, nimetlerden paha biçilmez nimet, çocuk nimeti. Bundan böyle çocuk sahibi olmak çok önemli. Çocuğu korumak, kollamak. Öyle aileler var ki son zamanlarda efendim dünyaya getirecekleri, vesile olacakları çocuğu istemeyerek çocuğu da ana karnında kürtaj yapmak suretiyle öldüren, cani olan, katil olan aileler var. Annenin ölümü gibi durum karşısında, bunun dışında çocuğu aldırmak, çocuğu öldürmek asla dinimiz kabul etmez. Evet, kendi evladını öldürmekten, katili olmaktan başka öteye geçmez. Bundan böyle çocuklar kıymetlidir. En büyük varlık. Çiçek gibidir. Evet, masumdur. Günahsızdır. Bizim inancımızda küllü mevludin yuledu alel fıtra. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar çocuklarımız. Bundan böyle Kur'an-ı Kerim bize ilahi efendim mesajlarını verirken birçok peygamberlerin Allah'tan salih evlat, iyi, güzel nesiller istediklerini anlatır.
İbrahim Peygamber'den bahsederken, ey Rabbim bana salihlerden evlat nasip eyle. Biz de ona salih, halim bir çocuk müjdeledik der. Yine Zekeriya Aleyhisselam'dan bahsederken mealen ifade ediyorum. Hani orada Zekeriya Rabbine dua etti ve dedi ki Ya Rabbi katından bana güzel, temiz nesil ihsan et. Hiç şüphesiz ki sen duaları işitensin. Evet, Allah'a ne kadar hamd etsek az. Zaten Müslüman, mümin insan Allah'a hamd eder. O yine büyük peygamberlerden örnek aldığımız, alınması gereken İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederken, ey Rabbim yaşlılığıma rağmen bana İsmail ve İshak isimdeki evladımı ihsan ettiğinden dolayı sana hamd ediyorum Allah'ım. Hiç şüphesiz ki sen duaları işitensin. Evet, şimdi Rabbim bize çocuk vermişse bu bir imtihandır. Bu çocuklarımızın eğitimine çok önem vermemiz lazım. Eğitim derken sadece okula gidip gelmesi değil. Çocuklar eğitimini, en büyük eğitimi ailede kazanır. Aile çocuk için bir okul mesabesindedir. Hele anne. El ummu medresetun in adette adettel ecyal. Anneyi sen yetiştirdiğin zaman anne okul mesabesindedir. Nesli yetiştirmiş olursun. Evet, anneler özellikle aile içerisinde en çok 7-24 beraber oldukları için anneler çok önemli. Bundan dolayı annenin çocuğunu dünyaya getirmesi, yetiştirmesinden dolayı hakkı, hukuku hiçbir zaman için ödenmez. Baba da böyle. Allah rızası anne ve babayı razı etmektedir. Allah'ın gazabı da anne ve babayı babanın gazabındadır, kızgınlığındandır buyuruyor Yüce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü o anne ve baba uyumuyor, bizim için gayret ediyor, çalışıyor. Efendim, işte ailede çocuk, anne ve baba dengesini güzel sağlamak lazım. Nasıl ki çocuklarımızın sağlığını, sıhhatini bozacak yiyecek, içeceklerden uzaklaştırıyorsak, çocuklarımızı korumamız gerekiyorsa, çocuklarımızın ahlaki yönüne, evet, manevi yönünü tahrip edecek davranışlardan da, etkenlerden de çocuklarımızı korumamız lazımdır. Çocuk bizim için ailenin bir aynası mesabesindedir. Evet, çocuklardan sorumluyuz diye sözüme başladım. Günümüzde hakikaten toplum içerisinde Şikayet ettiğimiz insanlar varsa içki, kumar, uyuşturucu madde kullanmak suretiyle esrarkeşler vesaire, bunlar dünyaya getiren anne ve baba yetiştirmemişse, üzerine düşen görevi yapmamışsa elbette sorumludur. Çünkü Peygamberimiz hadis-i şerifinde aleyhissalatü vesselam her kes sorumludur. Küllüküm. Hepiniz. Mes'ulun. Sorumlusunuz ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyeti. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyeti. Hepiniz çobansınız ve idareniz altındakilerden sorumlusunuz buyuruyor. Ailede hanımın eşine, eşin hanımına karşı sorumluluğu var. Hizmetçinin sorumluluğu var. Yukarıdan, tepeden en aşağıya kadar herkes yaşadığı bu toplumda sorumludur, yükümlüdür. Anne ve baba çocuğuna bırakacağı en güzel hediye güzel ahlaktır. Evet, güzel ahlak. Ahlak dendiği zaman din demek. Ahlak dendiği zaman itikat demek. Yani bir anne, bir baba dünyaya çocuğu geldiği zaman ona güzel bir isim koyması, ezan, kâmet getirilmesi, efendim ona kelime-i tevhidi, la ilahe illallah kelime-i tevhidini daha küçük yaşta onun kalbine aksettirmesi. Efendim çocuk, beyin gelişimi devam ediyor. Bir fotoğraf makinesi gibi biz hiç hissetmiyoruz ama ailede anne ve babanın davranışlarını çocuk kaydediyor. Onların önünde namaz kılan bir anne, bir baba o çocuğa öyle bir ders veriyor ki çocuk onu unutmuyor. Daha belki akli melekeleri kavramı tam olmasa bile secdeye kapanan bir babanın taklidini çocuk yapmaya başlıyor. Evet, demek ki ilahi Cenab-ı Hakk'ın aileye vermiş olduğu bu armağanlara çok dikkat etmemiz lazım, korumamız lazım. Sadece kötülüklerden çocuklarımızı korurken manevi yönünü tahrip edecek davranışlardan korumamız lazım. Biz müminlere Cenab-ı Hak hitap ediyor, emrediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nas vel hicara. Yakıtı yakacağı insanlar ve taşlar olan Ateşten, cehennem ateşinden ehlinizi koruyun. Aile efradınızı koruyun. Bu noktada Hazreti Ömer radıyallahu anh soruyor Allah Resulüne, biz kendimizi koruyoruz ama çocuklarımızı, ehlimizi nasıl koruruz deyince, aynen size nehyedileni onlara da yasaklarsınız, kendinize emredileni çocuklarınıza da emretmiş olursunuz diyor. Evet, evlat, salih bir evlat bizler için ne kadar büyük bir mükafat. Öldükten sonra bile bizim için onun güzelliği, iyilikleri hanemize yazılacaktır. Evveledin salihin yed'u lehu hadisi şerifinde insan öldüğü zaman işte ameli kesiliyor. Salih amel olarak yaptığı sadakayı cariyeler, bırakmış olduğu ilim, bilgiler, eserler ve arkasından dua eden, dini, vatanı, milleti, toplumu için çalışan, evet, meşru işler yapan o evladın o yaptığı güzelliklerden de payını almış oluyor. Çocuklarımız bir imtihandır değerli kardeşlerim. Evet, ailede nasıl dünyada tüm yaptıklarımız kayıt altına alınıyorsa, kazançlarımız, malımız bizim için bir imtihan vesilesi ise, yavrularımız, çocuklarımız da وَعْلَمُوا اَنَّمَا اَمْوَالُكُمْ وَاَوْلَادُكُمْ fitne. Malınız ve evladınız sizin için bir imtihan vesilesidir. Çocuklarımızı iyi yetiştirmemiz lazım. Çocuklarımıza güzel öğütler yapmamız lazım. Peygamberler bunlar bizler için misaller. Misal veriyor konuşmalarını, onların öğütlerini Cenab-ı Hak bize Kur'an'ında anlatıyor ki biz de evladımıza öğüt verelim. Yine İbrahim Aleyhisselam çocuklarına dua ederken Ya Rabbi beni ve benim neslimi namaz kılanlardan eyle. Hiç şüphesiz ki duaları kabul eden, işiten sensin Allah'ım diye dua ediyor. Lokman Aleyhisselam da Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Hak ondan aile efradına, çocuklarına vermiş olduğu öğütten bahsederken ey yavrucuğum, akimis salate, yavrum namazını kıl. Ayeti kerimenin devamında iyiliği emret, kötülükten uzaklaş, nehyet.
Yani iyilik ve kötülük noktasında çocuklarına, evladına öğüt veriyor. Kim bunlar? Bunlar Allah'ın Celle Celaluhu'nun seçtiği enbiya, büyükler. Değerli kardeşlerim, çocuklarımız günahsızdır. Bembeyaz bir sahifedir. Evet, onları kirleten toplum olabiliyor. Çevresi olabiliyor. Bundan böyle çocuklarımıza karşı yükümlülüğümüz çok büyük. Anneler ve babalar olarak çocuklarımıza önce inanç, itikat, yani Allah'ın birliği, peygamberlere, kitaplara iman, saygıyı öğretmemiz lazım. İbadet alışkanlığı noktasında işte Ramazan ayı tam bir fırsattır. Bu aylar, mübarek günler, geceler, cuma günleri, Ramazan ayındaki bin aydan hayırlı Kadir Gecesi gibi geceler bizim hayatımıza hakikaten ışık tutan, belki dönüm noktası olacak günlerde yaşıyoruz, yaşamaktayız. Bu Ramazan ayında çocuklarımızın o manevi atmosfer içerisinde heyecanlanması, neşe içerisinde olması hakikaten büyük bir fırsattır. Çocuklarımıza sevgi, şefkat ve merhametle ne yapmamız lazım? Davranmamız lazım. Çocuklarınıza ikram edin. Onların edebini, ahlakını güzel verin, kazandırın buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onları sevmek mecburiyetindeyiz. Onlara şefkat etmek mecburiyetindeyiz. Eğer biz merhamet edersek merhamet olunuruz. Hazreti Hasan Peygamber Efendimizin torunu Allah Resulüne gelmişti. Dedesinin kucağına aldı, öptü onu, kucakladı. Akra bin Habis isminde birisi dikkatini çekti. Ve dedi ki ey Muhammed, benim 10 tane çocuğum var. Kucağıma alıp da hiçbirini öpmüş değilim deyince kalbinden merhamet çekilmişse ben ne yapabilirim? Kabiline bir ifadesi var. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yavrularımıza merhametle davranalım. Şefkatle davranalım. Evet, onları işte böyle güzel aylarda doğruluk, dürüstlük, şükretme, sabretme, Ramazan'daki ibadetlerin neşesini o çocuklara kazandıralım. İcabında cami cami ziyaret edelim. Teravih namazları ile, gece sahur kalkmak suretiyle, akşam o iftar vakitlerindeki duaların kabul edildiği o anda yapacağımız birkaç kelime, birkaç cümle söz, elimizi açarak yapacağımız dua, o çocuk zihninde, kalbinde Unutulmayacak tesirler bırakacaktır. Evet, çocuğu olanların çocuklarıyla ilgili olarak yapacağı davranışlara şöyle göz atacak olursak, çocuğumuzu kendimize benzetmeye zorlamamalıyız. Yani onlar bizim her ne kadar kopyamız gibiyse de tam kopyamız değildir. Onların kendi dünyası var. Onların kendi heyecanı var. Yani onlara öyle sevgi, muhabbet yapalım ki şartsız bir sevgi yapalım. Anne ve babanın sevgisini, merhametini, şefkatini çocuk hisseder. İcabında göz teması ile çocuklarımıza efendim ilgi gösterelim. Tutarlı olalım. Şaka da olsa asla yalan gibi, aldatma gibi sözlere başvurmayalım. Ciddiye alalım. Selam verelim. Sevelim. Evet. Ve çocuklarımız arasında asla adaletsizlik yapmayalım. Çocuğumuzu öpmeye varıncaya kadar ki Peygamberimiz Aleyhisselam sahabeden birisiyle konuşurken adamın çocuğu geldi. Adamcağız aldı, çocuğunu öptü. Diğeri gelince de tuttu elinden. Allah Resulü Efendimiz ikaz etti. Onu da al kucağına, onu da öp dedi Allah Resulü. Öpmeye varıncaya kadar davranışlar bu kadar önemli. Asla cezai müeyyidelere gitmemeye çalışalım. Mükafat vermeye çalışalım. Çocuklar oyunla büyür, oyunla gelişir. Çocukların icabında oyunlarına katılalım. Ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Çocuğu olan çocuklaşsın. Hatta torununu alıyor sırtına. Evet, bir deve misali. Binici de güzel, binek de güzel diyor. Böyle bir peygamber, bir dede, bir baba, ailede bir aile reisi, efendim şefkat, merhamet noktasında sizin en hayırlınız ailesine, çocuklarına en hayırlı olanınızdır. Evet, çocuklara tesir eden unsurlar var. Aileler, okul, basın, yayın, toplum. Evet, çocuklarımıza karşı hep duyarlı olmamız lazım. Kiminle arkadaş yapıyor, kiminle oturup kalkıyor? Çok önemli. Arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim demiş atalarımız, değil mi? Evet, çocuğumuzun yetişmesinde hamdolsun bizim insanımızda güzel efendim davranışlar var. Anne çocuğuna güzel isim koymak ister. Bu İslami bir terbiyenin, İslami bir anlayışın ürünü.
Güzel isim koymak anne ve babaya düşen bir görev. O çocuk onu unutmayacak. Oğlum ismin ne? Safa. Safa ne demek? Hocam Safa demek Mekke'de hacıların, umrecilerin sa'i ederken Kabe'ye yönelerek Bismillah uzaktan selamladığı o tepenin ismi diyor çocuk ve bunu zihninde tutuyor. Yani çocuğa güzel bir isim vermek anne ve babaya düşen görev. Ezan, kâmet getirilmesi, daha çocuğun ilk günlerinde Allah lafzını işitmesi. Evet ve çocuklarımıza karşı onların yemesine, içmesine dikkat etmek, helal şeylerle, gıdalarla beslemek, çocuğumuza Kur'an-ı Kerim'i öğretmek, evet, her türlü sanat kazanımlarını elde etmesi için gayret etmek, model insan olarak tarihi şahsiyetlerimiz var. Tarihe damgasını vurmuş, tarihte isim yapmış isimler ve yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin hayatı, Peygamber Efendimiz bizler için örnek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için çok güzel örnekler var. Kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan korumak. Efendim, kumar gibi, içki gibi, uyuşturucu maddeler gibi şeylerden çocuğumuzu son derece muhafaza, üzerinde titremek, manevi, milli değerlere uygun bir şekilde yetişmesi için gayret göstermemiz gerekiyor. Evet, bu aylar, bu günler bizler için büyük bir fırsat. Çocuklarımızın bu manevi neşesine ortak olalım. Onların efendim bu Ramazan'ı gerçekten onlar için büyük bir fırsat bilelim. Çocuklarımızı alalım, ailemizi alalım. Değişik camilere götürelim. Toplu bir şekilde cemaatle namazın o verdiği vecd, heyecan, sevgi, muhabbet, kaynaşma, halkla bütünleşme, efendim yardımlaşma noktasında yerimiz geldiği zaman sadaka verirken Allah evladım ver bakalım o çocuğa, efendim bir fakire, bir muhtaca yardım etme zevkini tattıralım çocuklarımıza. Efendim iftar vaktindeki, imsak vaktindeki dualarımızda da çocuklarımız bizlere eşlik etsin. Ve yavrumuz küçüktür. Aman oruç tutmaz, tutamaz. Asla böyle bir anlayış içerisine girmeyelim. Öğleye kadar efendim oruç tuttururlardı bize diyor büyükler. Tarihe baktığımızda. Hadi evladım bugün de sen öğleye kadar tuttun, yarın da tuttun. Bir gün oruçlu geçirmiş oldun. Hatta az daha büyükler akşam vakitlerinde bize yünden yapılmış oyuncaklar verirlerdi de hadi biz oyun oynarken akşamı tamamladık ve böylece oğlum namaz orucunu tamamladı. Namazını da eda etti bugün. Ne güzel mutluluk diye o çocuktaki, o ailedeki zevk, Efendim tatlılık bir başka oluyor. Bunlar yaşanmış olaylar. Değerli kardeşlerim, yavrularımız bizler için örnektir. Onların kıymetini, kadrini bilelim. İmtihan vesilesidir. Rabbim bu yaşadığımız dünya hayatında bu imtihanı en güzel şekilde verenlerden eylesin. Aile ancak çocuklarımızın huzuru ile huzur bulur. Aile bir bütündür. Birer emanet olarak bilelim. Emanet nedir? Bugün bize verilen yarın bizden alınacak veya bunun hesabı bizden sorulacak. Yavrularımızı vatan, millet, bayrak, din, iman, ibadet sevgisiyle Allah'ın birliğini bilerek Allah inancıyla yetiştirelim. Helalı helal, haramı haram bilenlerden olarak yetiştirelim ki toplum sağlam olsun. Efendim toplum birbirine kenetleşsin. Toplumdaki her türlü kötülükler, şikayetlerimiz azalsın ve böylece dünyamızı bir cennete çevirmiş olalım. Rabbim ailelerimize sekinet versin, sükunet versin, çocuklarımızı salihinden eylesin. Rabbim ibadetinde daim olan, arkamıza baktığımız zaman Yakup aleyhisselam çocuklarını topladığı zaman, evladım ben öldükten sonra kime kulluk edeceksiniz? Babacığımız üzülme, Rabbimiz Allah'a kulluk edeceğiz deyince evlatlarımdan ben razıyım demişti. Aynen bizler de evladımıza İslam üzere yaşa, Müslüman olarak yaşa ve Müslüman olarak efendim bu dünyadan göçmeyi vasiyet edelim. Rabbim bizleri salihinden, evladımızı salihin ve salihattan, hayırlı nesillerden eylesin.